Cumhur İttifakı'nda yer alıp almayacağınız tartışması günlerdir sürüyor. Bu konu gündeme geldi mi Sayın Ali Babacan'la yaptığınız görüşmede? Teşekkür ederim.
Evet. Bir defa e, H D P'nin bir ilçe teşkilatında Öcalan'ın fotoğraflarının bulunmasını ben garipsedim de e, geçmişte e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin bu konudaki yaklaşımıyla nasıl <laughs> bağdaştırılacak onu merak ediyorum ben de. Bir zamanlar e, maalesef e, Öcalan'ı da kardeşini de kendi çıkarları için öne çıkarmaktan çekinmediler. Öbür taraf onlardan mı destek aldı <laughs> yoksa onu örnek mi aldılar? Artık kim kimi örnek aldı bilemiyorum ama biraz esef verici buluyorum. Onu ifade edeyim. Ee, ikinci konuya gelince bu konu her yerde konuşuluyor. İttifaklar, ama ben ısrarla tekrar tekrar söylüyorum. Seçim satım hailine girilmeden ittifak konuları gündemde olmaz. Konuşulur. Bu mesele üzerinde fikirler, fikir te- teatisinde bulunulabilir. Ama ittifaklar bugünkü şartlarda seçim ittifakı olduğu için seçim satım haline girdikten sonra yapılacak bir iştir, atılacak bir adımdır. Ama partilerin, siyasi partilerin birbirleriyle daha yumuşak irtibat sağlamaları, dirsek temasında bulunmaları, fikir alışverişi yapmaları tabiidir. Bundan dolayı da ben gerek muhalefet gerekse iktidarın bu konuda müsbet adım atmalarını, yani söz düel, düellosundan çok bir araya gelip ülke problemlerini birlikte mütalaa etmelerinin daha olumlu, daha faydalı olacağına inanıyorum. Bunu da bir defa daha tekrar ediyorum. Yoksa seçim satım haline girilmeden ittifakların konuşulması çok da büyük bir mana ifade etmiyor. Bugünün gündemi de değil diye düşünüyorum. Buyurun.
Evet, ben sorunun e, birinci kısmına e, cevap vereyim. E, Türkiye'de eğer siyaset demokratik bir zeminde yürüyecekse, Türkiye'de eğer siyaset gerçekten bu ülkenin vatandaşları için çözüm üretecekse, Türkiye'deki siyaset üzerinde ya da Türkiye'deki bazı siyasi yapılar üzerinde herhangi bir e, örgütün gölgesinin asla olmaması gerekir ki siyaset çözüm üretsin. Öncelikle bu önemli. Dolayısıyla e, burada bu bahsettiğiniz bir il başkanlığının, ilçe başkanlığının hani e, basılması içinden böyle işte bunlar kabul edilebilir şeyler değil doğrusu ama öte yandan da e, baktığımızda e, hükümetin de burada ilkeli bir tutum göstermesi gerekiyor. Çünkü seçime üç gün kala, yerel seçimlere üç gün kala sıkıştığında Abdullah Öcalan'ın mektubunu geniş medyada yer alması için özel çaba gösteren, onun mesajlarını bir an önce toplum duysun diye çabalayan şu andaki hükümetin kendisiydi. Yine Osman Öcalan'ı kırmızı bültenle aranan bir ismi devlet kanalına çıkarıp mesajlar verdirten de bugünkü hükümetin, bugünkü yönetimin kendisiydi. Dolayısıyla burada ilkeli bir duruş gerekir. Ama e, siyaset kendi mecrasında yürümesi gerekir. Eğer Türkiye sorularını siyasetle çözecekse siyaset üzerinde hiçbir gölgenin olmaması gerekir.
Şimdi tabii kelimeleri alıp evirip çevirmek, onun arkasından benim kastımın da ötesinde bazı e, ifadeleri kullanmak bana göre doğru değil. Herkes birbiriyle ittifak yapabilir. Bu sanki ittifak oluyormuş hemen, yani karar verildi şu değişirse olur gibi bir noktaya getirilmemeli. Ben bunu özellikle siyasi partiler arasında, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp diğer parti mensuplarıyla, liderleriyle görüşmesinin doğru ve faydalı olacağını özellikle belirttim. Ha, bizim ise ittifak konusunda ittifakla koalisyonu öncelikle birbirinden ayırmaya ihtiyaç var. İttifak koalisyon değil, koalisyon icraat için var. İttifak ise belli prensipler dahilinde partilerin bir araya gelmesidir ve seçime münhasırdır. Yönetime e, ait bir e, içeriği yoktur onun. Bundan dolayı bizim şu anda bir numaralı meselemiz Türkiye'de kutuplaşmanın önlenmesi ve bunun için de bugünkü başkanlık sisteminin değişmesidir. Biz bunu ısrarla söyledik. Bu başkanlık sistemi fayda yerine zarar getirdi. Özellikle de partili bir başkanlık sistemi zarar getirdi. Ve Türkiye kutuplaştırıldı. Onun için bunun değişmesi önemli. Ha, bundan sonra Türkiye'de adalette bir sıkıntı var. Adaletteki sıkıntı kanunlardan kaynaklanmıyor esas itibariyle. İktidardakilerin adalet anlayışından, adalet yaklaşımından kaynaklanıyor. Aynı kanunla siz müsbet işler de yapabilirsiniz, menfi işler de yapabilirsiniz.
Tavrınıza bağlı. Polis asayişi sağlayacak ama gider de mağdur olanın evini basarsa, e, o polis bir evi bastı, yetkisi var, yerine göre burada şundan şüphelendim diyerek gidip bas, baskında bulunabilir ama o fayda sağlamaz. Adalete müdahale ederseniz adalet yerine gelmez. Özellikle de yönetimin, iktidarın adalet mekanizmasına müdahale etmemesi icap eder. Biz kanun yapalım, anayasayı değiş- değiştirelim, bunlarla da adaleti sağlayalım derseniz belki bir miktar düzelme meydana gelir diye düşünülebilir de yöneticinin tavrı değişmediği müddetçe adalet mekanizmasına müdahale etmeyi kendisi için bir hak gördüğü müddetçe siz adaleti sağlayamazsınız bir memlekette. Bizim şu anda en büyük dertlerimizden bir tanesi bu. Bunun değişmesi şart. Bu ise tavır değişikliği, kanun değişikliği değil, yönetmelik değişikliği değil, anayasa değişikliği değil. Adalet anlayışında değişikliğe ihtiyaç var. Anayasaya ben uymuyorum diyen bir hakimi terfi ettirirseniz hangi değişikliği yapacaksınız bunu önlemek için? Yani bunu bu bu iktidarda bulunanların mutlaka kendileri kendi kendilerini değiş, reformu kendilerinde yapacaklar. Zihniyetlerinde yapacaklar. Onu bilmekle. Üçüncü konuda şimdilik söylediğimiz ekonomi, ekonomi perişan. Lafla peynir gemisi yürümüyor ki. Yani hiç şikayet edene e, sert tepki göstermek, konuşma demek, onun derdini ifade etmesini provokasyon yapıyor gibi ortaya koymak veya nereden çıkardınız bu problemleri ya? Türkiye'de ne aç insan var, ne muhtaç insan var, ne kapalı bir iş yeri var demek. İşsizlik artarken yok demek. Bunlar problemi çözmüyor ki. Yani iktidar problemleri görmemekte ısrarlı bu noktada. Onun da çözümü o zaman iktidarın zihniyeti değişecek, hatasını görecek veya politikalar buna bağlı olarak da politikalarını değiştirecek. Başka türlü de bunun değişmesi mümkün olmaz. Evet, başka şu taraftan söz vardı. Aynı kişiler tekrar söz isterse, evet. Peki, buyur.
Efendim, her iki genel başkan olacak. İki sorum var. İlki AK Parti Tekirdağ İl Başkanı geçtiğimiz hafta sonu öğrencilere karne dağıttı. Ama çok da eleştiri var. Bir siyasi parti il başkanının öğrencilerin adres bilgilerine ulaşarak evlere kapı kapı dolaşıp karne dağıtmasıyla ilgili. İkinci sorum da Bolu'da Bolu İl Jandarma Alay Komutanı Ülkü Ocakları'na bir ziyaret gerçekleştirdi. E, Sayın Komutan açıklamasında anlık bir ziyaret dedi ama e, Ülkü Ocakları yaptığı açıklamada iadeyi ziyaretti, çalışmalarımıza da başarılar diledi dedi. Her iki konuyla ilgili de değerlendirmeniz ne olur?
Evet, bu gibi konuları üzerinde fikir yürütmeyi, o işi abartmak gibi görüyorum. Doğru bulmadığımı ifade edeyim. Yani partizanlıktan bu memleketteki bürokratlar mutlaka kurtulmalı. Partiler de bürokrasiye müdahale etmekten kurtulmalılar. Söyleyeceğim bu kadar. Yani bu konuyu tekrar tekrar bunları gündeme getirmek rahatsızlığı artırıyor. Ama iktidarın da bu konular karşısında sessiz kalması ya acziyeti veya buralardan ümit doğmasına vesile olduğu için bir yanlışlığa zemin hazırlıyor. Bu kadarla iktifa ediyorum. Buyurun.
Evet, aslında bu her iki örneğin de temelinde çok büyük bir sistem yanlışlığı var. Bu da bir ülkenin cumhurbaşkanının aynı zamanda bir partinin genel başkanı olması. Yani taraflı olması. Yani partili olması. Şimdi devletin en tepesinde devlet göreviyle parti görevi böyle iç içe birbiriyle karıştıktan sonra aşağıya doğru her türlü garipliği, her türlü yanlışlığı görürsünüz. Ne zaman ki Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı forsuyla bir siyasi partinin amblemi, bayrağı yan yana konulmaya başladı, ülkede çok ciddi bir yönetilememezlik sonucu ortaya çıktı. Bugün seçilen rektörlerin İktidar Partisi'nin il başkanına teşekkür ederek görevlerine başladığı bir ülkede yaşamaya başladık. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir ülkede liyakat, ehliyet esas olabilir mi bundan sonraki dönemde? Bütün meselelere partili gözüyle, taraflı gözüyle bakılır ve ülkenin, memleketin en önemli alanlarında problemler sadece büyür. Asıl her iki örneğin sorunun kaynağında işin en tepesindeki e, durum var. Cumhurbaşkanlığı forsuyla parti bayrağının yan yana konması var. Onu çözmeden aşağıya doğru bu tür sorunların daha da çoğalacağını, bu örneklerin daha da çoğalacağını hep beraber üzülerek izleriz.